Efendim, ikram devam ediyor. İkram devam ediyor efendim. Buyurun. Merhume Nimet ÖKSÜM hanımefendi adına hayratımız devam ediyor. Hayır sahibine, tüm geçmişlerimize, şehitlerimize Fatiha okuyalım. Evet efendim, Bayraktepe Mezarlığı'nda bugün Nimet ÖKSÜM hanımefendi adına hayratımız devam ediyor. Hayır sahibine, tüm geçmişlerimize, şehitlerimize Fatiha okuyalım. Afiyet olsun, afiyet olsun.
Kaç tane daha getireyim sana?
Afiyet olsun efendim, buyurun. Aleykümselam. Afiyet olsun efendim.
Yeni yeni dövüyor.
Mutlaka telefonu içelim.
Abi inşallah Allah razı olsun abla.
Evet, telefonu içelim, bunu gösterelim.
Laf ederim, yeni yeni dövüyoruz.
Var mı arabada başka?
Başka yok.
Tamam. Bayraktepe Mezarlığı'nda merhume Nimet ÖKSÜM hanımefendi adına lokma hayratımız başlamıştır.
Vallahi bilmiyorum, gördüğün gibi.
Hayır sahibine, tüm geçmişlerimize, şehitlerimize Fatiha okuyalım. Evet efendim, hayratımız devam ediyor. Lokmalarımız çıtır çıtır ve yerinde yapılmaktadır.
Kayıp oldu.
Gördüğünüz gibi efendim.
Niye?
Buyurun efendim. Yüzde yüz pancar şekerinden yapıyoruz efendim. İkramımızdır. Afiyet olsun efendim. Buyurun. İkram başlamıştır efendim. Buyurun.
Eray'ım orada durma. Güneş geçiyor, gel.
Gel sen. Sen sapla arkanı dön. Ömer'cim abi gidelim. Öbür tarafa dön abi. Arkanı dön. Öyle mi? Bu tarafa saplan abi.